Sisteme uymamak, sinyale uymamak.
Samsun'da kameraya yansıyan tramvay kazalarında insanların dikkatsizliği ve kural ihlali az daha canlarına mal oluyordu.
Raylı sistem yaklaşık dolu ağırlığı 43 ton gibi bir ağırlığa tekabül etmektedir. Bir karayolu aracı gibi frene bastığınız an duramayabilir.
Her gün 36,5 kilometrelik bir hatta 29 tren ile hizmet veren Samsun Büyükşehir Belediyesi SAMULAŞ'ın güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde vatandaşların dikkatsiz bir şekilde tramvay hattına girdiği gözlenirken, sürücülerin de kırmızı ışıkta geçerek ya trene çarptığı ya da trenin ona çarpmasına yol açtığı ortaya çıktı.
36,5 kilometrelik bir hatta. Bunların bir kısmı hemzemin geçitte, bir kısmı viyadükte, bir kısmı kapalı alanda hizmet vermektedir. Tabii buradaki kazalarımızı biz detaylı olarak incelemekteyiz. Yani kazanın nerede olduğu, saat kaçta olduğu, kimin yaptığı, kaçıncı gününde yaptığı, bunlar tabii bizim için hepsi önemli bilgiler. Bu kusurlu kazalarda baktığımızda zaman da genellikle hemzemin geçitte olan kazalar. Buna işte bizim ayırdığımız beyaz çizgiyle gabari çizgisi dediğimiz sisteme uymamak, sinyale uymamak, genellikle kazaların sebepleri de bu olarak öne çıkmakta. Biz bu bağlamda personelimizi eğitmekteyiz. Karşı taraf ne kadar hasar yapar, kusur işlerse işlesin, biz bu noktalarda hızımızı minimuma düşürmeye, 20 kilometrenin üstüne bir hıza çıkmamaya gayret ediyoruz.
İnsanlarımız çoğu zaman dalgın oluyor, farkındayım. Fakat tramvay yolundan geçerken daha dikkatli olmalarını öneriyorum. Kulaklık kullanıyorlar veya telefonla konuşuyorlar. Çok dalgın olabiliyorlar. O yüzden daha temkinli ve dikkatli geçiş sağlanırsa daha güzel olur.